Merhaba arkadaşlar, bugün bir resimle düzenleyeceğiz. <laughs> Çok güzel olacağını düşünüyorum. Başlayalım. Şu güzelleştirip bir tıklayalım ilk. Beyaz diş. Elbette. Bakalım. Beyazlamamış. Pek de beyazlamamış ama böyle daha az yani. Neyse, beyaz diş yapalım bakalım. Bence bu ışığımızı yakalamamız iyi olur. Göz halkalarını iyi yapalım. Gözleri hafif yok ya. Gözler bana göre <laughs> yeter yeter bu kadar. Ee, hafif şöyle bir ince yüz, hatta biraz şöyle bir ince yüz bence olabilir. Ten rengini ben bayağı açık yapmak istiyorum. Düzgünlüğü de yapmak istiyorum. Aa, af, yanlış oldu. Hepsi her şey güzel. Her şey şu anda gitti. Hı. Hı. Tamam, bu gözleri iyi. Parlı ince yüz. Hafif şöyle. Çok oldu. Hı. Tamamen açık. Düzgünlük her bir kenar. Oldu. Tamam. Ayarla. Hmm. Yok, buna bakmayalım. Durun. Hı, duvar yazısı. Şimdi işimiz şey oldu arkadaşlar. İşimiz değişti. İşler değişti. Hı. Şöyle şöyle bir büyütüyorum. Hı. Şurada başlayarak şey yapıyorum. Tamam. Şöyle şey yapalım. Boyutunu hafif şöyle şey yapalım. Büyütelim. Ya bayağı büyütelim hatta. Şey yapalım çünkü ya. Yani güzelce boyayalım ne de olsa. Benim resmim değil mi? Hızlı bitmesini istiyorsam. Kulaklarımı niye yok ediyorum? Bilmiyorum. Bana kulaklı insan hiç çizemiyorum. Zor çiziyorum yani kulak. Sen şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Kendimi çok güzel bir <clears throat> hale sokacağım. <laughs> Beğenirsiniz umarım ama güzel oldu mu ya? Ben şurayı birazcık silmek istiyorum. Silgiyle şuraları biraz alacağım. Çok mu şey oldu yani, çok abartmış gibi hissediyorum kendimi. Şurada hafif saç görünüyor ama oradan bir şey olmaz herhalde, anlamazsınız yani. Evet, devam ediyoruz rengimize. Hı. Tamam, burası olduk sanırım.
Tamam, şimdi de mavi alacağım. Maviyle de çizeceğim. Bildiğiniz arkadaşlar Harley, Harley Quinn diye biri vardı, ona benzemedi mi? Ama ben Harley Quinn yapmaya çalışmıyorum burada. Ben kendimi güzelleştirmeye çalışıyorum. Zaten her fotoğrafım böyle arkadaşlar. Normal fotoğraflarımı hep siliyorum. Sadece bu fotoğrafım kalıyor. Neden bilmiyorum. Ama canım çok seviyor. Bu arada şuradan da küçük bir detay atlamayalım lütfen. Şunların hepsini boyayalım. Evet. Da şöyle yapalım. Kaşımı yok ettim. <laughs> Şurayı hafif sileceğim arkadaşlar ama silgiyi küçült. Ya şöyle bir şey yapmayacağım. Silgiyi şimdi silmeye başlayalım. Şey, kaşımı hafif şey şöyle şey yapacağım. Kaşımı şöyle hafif bir açacağım. İşte. Ben kendi kendime konuşuyorum, bilmiyorum. Şimdi şurayı da hafif yapacağım. Umarım şey yapmam. Heh. Oldu. Boyutunu da büyüteyim. Şimdi arkadaşlar en riskli, en benim hiç sevmediğim bir ana geldik. Şimdi hemen siyah yapıyorum. İlk ben burun deliklerimi siyahlaştırmak istiyorum. Niyeyse ben burun deliklerimi hep siyahlaştırıyorum <laughs> her resimde. Nedenini bilmiyorum. Ama sanki bana daha hoşuma gidiyor gibi bir şey bir şey geliyor bana. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar esas o güzellik kısmına geldiğimiz zaman ben bambaşka bir. O kadar incelikle yapıyorum ki. Bakın. Bakın ne kadar güzel çizgiler. Çizgileri alın. Beni alın arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de şaka şimdi. Ben onları şey yapacağım. Ben o siyahlıkları almak istiyorum. Siyahlıkları gözüksün istemiyorum. Siyahlıklar gözüksün istemiyorum. Sadece bir kısım gözükecek. Siyahlıkların burada tekrar şey geçeceğim üzerinden burada. Yani o kadar gece kalmayacak kirpiklerim. Ha. Hatta şöyle bir boyayalım. Boşluklar niye kalıyor bilmiyorum. Kalma lütfen boşluk. Tamam, şimdi oldu. Şimdi üzerinden tekrar bir geçelim. Şuranın. Hayatımda galiba hiç bu kadar pür dikkatli şey yapmamışımdır.
Güzel olmadı mı? Mükemmel değil mi? Mükemmel değil mi? Hiç güzel olmadı. Şöyle arkadaşlar, ben burayı birazcık şey yapmak istiyorum. Şöyle abartmak istiyorum. Güzel olmamız. Ee, mükemmel oldu. Evet, tebrik ediyorum şu anda kendimi. Şu kirpiklerimi güzelle şey yapabilsem aslında olacak. Şimdi maviye geçelim. Çok büyük oldu. Çok çok büyük oldu. Canım hiç istemiyordu bu kadar büyük yapmak. Ama çok büyük olmadı mı? Şunu şöyle bir sileceğim o yüzden. Sil. <clears throat> Şunu da sildim. Bunu nasıl yapacağım? Bir fikrim yok. Ama ben burayı biraz inceltmek istiyorum. İnce bir boyam olsun. Ki yapabileyim yani hayal istediğim şeyi. Aa, çok ince de olmuyormuş. Çok ince de çok az gözünüyor, görünüyormuş. Hı, tamam, bu daha iyi. Şimdi içini şöyle boyayalım. Şimdi tekrar siyaha geçiyorum ve benim pür dikkatle yaptığım bu işi izliyorsunuz arkadaşlar şu an. Pür dikkatle yapıyorum bakın. Pür dikkatle yaptım ve çok güzel oldu. Hmm, aşırı güzel oldu. Şimdi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şuraları şöyle kalp yapacağım. Arkadan da içimden sesleri duyabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle şey yapıyorum baba. Şimdi şurayı hafif kapatacağım. Bir şey olmaz bence diye düşünüyorum. Güzel oldu mu? <laughs> Ama ben tabii ki eksik kalmadım. Buraya kadar yapmayacağım. Şuraya şöyle ufak bir detay mı daha ekleyeceğim. Detaysız kalmayalım arkadaşlar.
Şahane bir şey değil mi ya? Vallahi çok güzel bir şey. Arkadaşlar kendimi böyle şey yapmak bence aşırı güzel bir şey. Ya ben çok beğendim. Tabii her telefonda olmayan bir özellik bu. Ya, ya da tablette işte. Benim tabletimde böyle bir özellik var. Güzelleştir özelliği. Yani. Tavşan kulaklarımı da eksik etmiyorum. Güzel oldu mu arkadaşlar? Gerçekten yorumlara yazın. Ya da beni beğenenler like atsın. Beğenmeyenler dislike atsın. Ama umarım beni beğenirsiniz arkadaşlar. Bakın ben bu resim için dünyalarımı verdim. Umarım beğenirsiniz. Ama beğenmezseniz e, bu videoyu yüklemem. <laughs> Beğenmezseniz bu videoyu yüklemem ne demek. Beğenmezseniz benim çizdiğim bu resmi sizinle hmm, açıklama aslında hiçbir videomda yapmam. Bazı videolarımda yapıyorum bu arada. Çoğu videomda yapmıyordum çünkü. Mozaik. Şimdi işin en eğlenceli olan kısmına geldik. Büyüt. Büyüt arkadaşlar bakın. İşin en eğlenceli olan kısmı. Ay. Mozaik. Güzel oluyor mu? Pardon arkadaşlar, arkadan babamın sesini duymuş olabilirsiniz ama şey bir şey söyledi babam bana, o yüzden duymuş olabilirsiniz. Yani benim kusuruma bakmayın. Ya mükemmel bir şey değil mi ya? Ya da ben mozaikleştirmek istemiyorum aslında. Filigran ne ya? Ha. <laughs> Anlamadım mışım arkadaşlar. <laughs> Evet, kalbimizi alıyoruz. Şöyle hafif biraz küçült. Ha küçült. Şuraya bir koysam bir şey olur mu? Hı. Şimdi I love you yazacağım arkadaşlar. Büyük harflerle. I love you. I love you. Yani seni seviyorum demek bu arada I love you. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi nereye yazacağım metini? Metin nereye yazacağım? <laughs> Böyle Mükemmel değil mi ya? Ay çok güzel oldu. Ben hayatımda hiç bu kadar güzel bir foto görmedim. Hmm, kaydet. Favorilerime de ekliyorum. <laughs> Çok güzel oldu. Size bu arada ee, ha. Şunu sileyim artık. Size şimdi çizimlerimi göstereceğim. Bir bu, bu bu ya. Öbürü de aynı şekilde ama arkası böyle falan şey. Öbürü de aynı şekilde. <laughs> En komiği. Bu da en komiği. Güzeli şu.
Ya yok yok. Artık
Of anne, tüm videomu bozdun ya.
Toplayayım.
Pardon arkadaşlar ya. Annem konuşarak videomu mahvetti. Neyse, görüşmek üzere.